İş bulmak için her yola başvuran vatandaş nihayet eşeğini bağlayacak sağlam bir kazık buldu.
Daha hazırlanmadın mı sen? Hey Allah'ım, deli edecek bu beni. Ne anlıyorsun bu televizyondan? Bıraksak sabaha kadar oturup televizyon seyredeceksin.
Ya Makbule sen de hayretsin yani ya. Ya güzel güzel söylesene.
Git, beğenmiyorsan kendin söyle.
Söylerim. Canım benim gel. Hadi yavrucuğum. Karakaçancığım tamam mı hayatım? Seninle şöyle çıkalım bir hava alalım. Hadi gel yavrum. Hadi gel. Gel canım gel. Gelme gel.
Canım benim, canım. Bak biraz kızıyorsam senin iyiliğin için. Yanlış anlama beni, yoksa seni hepimiz çok seviyoruz. Öyle değil mi Abdi?
Tabii canımızdan çok seviyoruz.
Canım benim. Aa, bak hala surat ediyor bana. Hadi barışalım. Hadi barışalım.
Hadi canım.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım hadi gel.
Hadi barıştık değil mi? Hadi güle güle benim yiğitlerim.
Hadi.
Güle güle, güle güle.
Karakaçan Bey ev burası mı?
Evet burası.
Siz eşi misiniz?
Çüş! Ay, yani ben sahibiyim.
Kendisinin resmi bir evrak var da. Şuraya imzalar mısınız?
Hanımefendi sen bir dakika dur. Abi Karakaçan'a ne veriyorduk?
Ya şunları biz liste yaptık. Hazırlayınca eve gönder.
Hemen gönderirim abi.
Kardeşim kusura bakma da ben eşekten önce gelmiştim.
Hop hop hop. Öyle bana bak, ona eşek falan diyemezsin. Karakaçan Bey diyeceksin.
Affedersin ama hanım. Bu eşek yani bu Karakaçan Bey çalışıyor, saçını süpürge ediyor. Abimin evini geçindiriyor. Senin haberin var mı?
Aa, bir kara kaçan kadar bile olamadık. Lanet olsun be.
Olamazsın tabii.
Kıskandı Karakaçan'ı iyi mi?
Oynasana sıra sende.
Eşek!
Bana mı dedin?
Eşek, eşek.
Onun adı eşek değil. O zaman senin ne işin var burada? Onun adı Karakaçan.
Oo Abdi abi hoş geldin. Vay Karakaçan abi de gelmiş.
Bana bir orta şekerli kahve, ona da bir ıhlamur, tek şekerli. Biraz kendini kırgın hissediyor da.
<laughs> Geçmiş olsun abi be. Bugünlerde salgın biliyor musun? Herkes hasta. Şimdi sana bir kahve, ona da bir ılık ıhlamur öyle mi?
Tek şekerli.
Tamam abi.
Merhaba beyler. Merhaba Abdi.
Merhaba.
Vay merhaba Karakaçan. Bugün işe gitmemiş.
Ha yok gitmedi, izinli. Biraz rahatsız, üşütmüş de amcası.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Ha canım.
Ya Abdi, bir ricam var senden.
Estağfurullah.
Bizim bir dayı oğlu var, işsiz. Karakaçan'a söylesen de müdüre bir bahsetse.
Hiç merak etme. Söylerim bir çıtlatır.
Yaşa sağ ol. Çay söyleyeyim sana.
Ya yok. Kahve geliyor şimdi, söyledim.
Ona bir şey söyleyeyim.
Ona ıhlamur söyledim, tek şekerli.
Tamam pekala. Unutma.
Unutur muyum amcası?
Rıza abi kim bu eşek ya? Sus oğlum, eşek dediğini duymasın. Kendisi belediyede kadrolu memur. Ne? Tabii ya. Yani belediyeler taşımacılık hizmetlerinde kullanmak üzere eşek katır falan alıyorlar ya. Bu da onlardan biri. 700 milyon da maaşı var.
Yok ya.
Ya.
Buyur abi.
Afiyet olsun.
Ya Abdi, maşallah Karakaçan'ın eli ekmek tutuyor. Askerden de muaf. Evlendirmeyi düşünmüyor musun?
Vallahi çalıştığı iş yerinde Sümbül Hanım diye biri varmış. Ondan bakışıyorlarmış. Kısmetse olur inşallah.
Yani iş bulma konusunda bunların sıpaları bizim sıpalardan daha şanslı oluyor.
Vay be, 700 milyon ha. Asgari ücretin 3 katı.
Tabii ya. Yani bu hesapla bir asgari ücretli bu eşeğe göre üçün birini alıyor.
Ah ulan ah! Bu dünyada eşek olmak lazımmış, eşek!
Konuşma baba ya. Bari sen konuşma. Bana o kadar oku oku dedin, üniversiteyi bitirdin. Şimdi ben işsiz güçsüz sürünüyorum ya.
Oğlum, ben sana küçükken oku da adam ol, baban gibi eşek olma diyordum ya.
He.
Heh, şimdi biraz geç de olsa o sözlerimi geri alıyorum. Unut onları. Hatta bütün bildiklerimi unut. Ah ulan eşek kafa, ah, ah, ah!
Asgari ücretin 230 milyon olduğu ülkemizde kimi belediyeler için çalışan kadrolu eşek ve katırların maaşı 700 milyona çıkartıldı. Basından.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.